Türkiye'de yeni kana bir yasa lazım. Bu kan ne kanıdır? Onu anlamamız lazım. Bunu anlamak Türkiye'de yaşayanlar için oldukça zor. Çünkü Türkiye'de yaşayanlar kimlerdir diye sorduğunuz zaman bunlar vatan hainlerinin, asker kaçaklarının çocukları. Biz İstiklâl Harbi'ni bir avuç Müslüman eliyle yürüttük. İstiklâl Harbi'ni zafere götüren insanlar çok az sayıda Müslümandan ibaretti. Diğerleri, en büyük çoğunluk ne olacak diye bekleyenlerdi ve onu takip eden kalabalık da İstiklâl Harbi'nin Türkler aleyhine sonuçlanmasını bekleyen insanlardı. Bu insanlar bildiğiniz insanlardı. Biz onların şeyleriyiz.